Enerji kolay gelsin. Hele beş liralık çekirdek ver hele.
Beş liralık çekirdek mi? Bizde doğru düzgün bir müşteri görmez ki. Beş liralık çekirdek nedir ya? Beş liralık çekirdek mi var kardeşim?
Hadi ustam acelem var. Biraz çabuk ol.
Ya abim beş liralık bir şey gelmiyor ya. Ya paran yoksa abim öyle vereyim sana hani. Beş liralık hiçbir şey gerçekten gelmiyor.
Ne demek paran yok kardeşim? Bizde para çok. Ben beş liralık istiyorum kardeşim. Sen ne yapacaksın?
Peki abi. Sen dur bak ben sana ne yapıyorum. E, abi e, çok kaliteli yanında hediyelik ürünlerimiz var. Onlardan da sana vermemi ister misin?
Hediyelik ürünler mi? En sevdiğim. Hani nerede?
Abi abim hemen göster. Böyle gel abi, böyle gel. Abi frambuazlı, çikolatalı lokumlarımız var. Narlı, ortası beyaz çikolatalı lokumlarımız var. Bak fındıklı, sütlü çikolatalı lokumlarımız var. Bunlar hediyeli abim. Bunları aldın mı karşılığında hediye de veriyoruz.
İyi bakalım, birer kilo ver bakayım bunlardan. Başka ürünlerin var mı hediyelik?
Olmaz mı abim? Zengin çerezim var. Ondan da vereyim sana.
İyi. Birer kilo da onlardan ver bakayım.
Abi hemen hepsini de veriyorum. Bir abim ürünleri hazır. Tamı tamına iki bin lira tuttu. Alayım abim. Vallahi abi.
E bunların hediyesi nerede?
Hediyeleri tabii abi hemen takdim edeyim hediyeleri. Abi hediyeleri.
Hediye dediğim bu mu?
Ne zannettin abi?
Ben daha büyük bir şey bekliyordum.
Hediyenin büyük küçüğü olmaz. Hediye hediyedir. <laughs>